Mia. Evet. Mia. Evet arkadaşlar. Kedi balonlarla oynuyor bakın. Doruk içeride. Onu eğer çağırırsam kedi kaçar. O yüzden şimdi onu çağırmıyorum. Size göstermek için. O içeride oyun oynarken ben de kediyi çekiyorum. Hadi git bakalım. Mia. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel. Hadi oynayalım. <laughs> Hoppa. Hadi sen de bana at Mia.
Oh no!
Mia'cığım. Ne oldu tatlım? Bay bay. Yakala. Pis, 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 pis. Buraya gel. Patilerine bakın. Doruk gibi mavi rengi çok seviyor. Burada da sarı var. Bunu da alalım. Orası çok karanlık. Mia, ne yapıyorsun? Yakaladım seni. Bu tarafı alalım. Balon da gitti. Evet arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi Doruk odada. Sadece kedisi onun balonlarıyla oynuyor. Ben birazdan videoyu sonlandıracağım. Çünkü birazdan Doruk gelecek. Onunla da videolarını çekeceğim. Kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.